İzliyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. <laughs> Kolay gelsin sporcu. Tebrik ederim sporcu. Tam isabet. Ama yine de en yüksek puanı alamadım. Biliyorsun değil mi? Anlaştık, anlaştık. Hadi o zaman dart anlatıyoruz. Hazır mısın? Dart. En basit tanımıyla üzerinde puan dilimleri bulunan bir hedefe küçük oklar atılarak oynanan bir oyundur. Hedef tahtasında 20 dilime bölünmüş 3 ayrı sayı bölgesi bulunur. Her dilim kendisine karşılık gelen sayı değerindedir. En dıştaki ince halka ikili sayı bölgesi ve içteki ince halka üçlü sayı bölgesi olarak adlandırılır. Bu bölgelerde puan kendisine karşılık gelen sayının 2 ve 3 katı değerindedir. Hedef tahtasının merkezinde bulunan yeşil renkteki kısım 25, kırmızı renkteki tam orta nokta ise 50 puandır. Hedef tahtası yerden 1 metre 73 santim yükseklikte olacak şekilde düz bir yere asılır. Atış çizgisi ise hedef tahtasından 2 metre 37 santim uzaklıkta belirlenir. Dart, iki ya da dört oyuncu arasında sırayla üçer atış yapılarak oynanır. Genellikle hedef skora göre 301, 501 ve 701 olarak isimlendirilen türleri vardır. Oyunda belirlenen hedef skordan başlanarak geriye doğru gidilir. Oyuncular kazandığı her puanla bu sayıyı eksilterek sıfıra düşürmeye çalışır. Kazanmak için tam sıfıra ulaşılmalıdır. Eğer sıfırın altına düşen bir puan alınırsa o atış geçersiz sayılır. Oyun sırasında atışlar tamamlanmadan hedef tahtası üzerindeki oklara dokunmak veya yere düşen okları alıp tekrar kullanmak yasaktır. Atışlar sonrasında sadece tahta üzerinde saplı kalan ve ucu hedef tahtasına değen okların puanı hesaplanır her ok hedef tahtasına saplanmış ancak sonrasında kendiliğinden veya başka bir okun çarpmasıyla düşmüşse puanlamaya dahil edilmez. İyi bir nişancılık ve hızlı matematiğin bir arada olduğu dart sporunu kısaca anlattık. Teşekkürler sporcu, sen de çok iyiydin. Hoşçakalın.